Mutfağımızda pavlova tarifi var arkadaşlar. Pavlova söylerken biraz zorlanabilirsiniz ama lezzeti muhteşem. Tadarken bayılacaksınız güzelliğine. Hepiniz bu tarifi umarım yaparsınız ve sevdiklerinize tattırırsınız. Bol meyveli pavlovamızı nasıl yaptık hep beraber mutfağımıza geçelim. Bugün mutfağımızda bu güzellik var arkadaşlar. Pavlova tarifimiz sizler için hazır gördüğünüz gibi. Nasıl yaptık? Hep beraber mutfağımıza geçelim ve birlikte öğrenelim. Yapılışı oldukça kolay ve çok lezzetli bu tarifi hep beraber yapalım. Gül Mutfağım'da pavlova tarifimiz var arkadaşlar. Pavlova tarifimiz için gereken malzemelerimiz altı adet büyük boy yumurta, yüz seksen gram toz şeker, yüz seksen gram pudra şekeri ve biraz da tuzumuz var. Yumurtalarımızın akını ve sarısını birbirinden ayırt edeceğiz. Burada püf noktamız yumurtalarımızın akı ayrı olacak ve sarısı kesinlikle karışmayacak birbirine. Hemen bir kap alıyorum. Yumurtalarımızın sarısını kullanmak üzere ayrı bir kabın içerisine aktarıyorum ve devam ediyorum. Dikkatli bir şekilde yumurtalarımızın akını sarısından ayırmaya devam ediyoruz. Eğer sizler yumurtanın akını benim gibi kırarak ayırt etmekte zorlanırsanız arkadaşlar böyle bir aparat kullanabilirsiniz. Bunun içerisine yumurtayı kırıyorsunuz ve akını ayırıp sarısını ayrı bir kaba alabiliyorsunuz. Hemen bir tane göstereyim size. Yumurtamızı kırdık arkadaşlar. Ayıralım hemen. Şöyle. Bismillah.
Bu şekilde içerisine döküyorum. Gördüğünüz gibi akı ve sarısı birbirinden ayrıldı. Bu sarıyı da ayrı bir kaba alıyorum. Diğerini de ben gene kendi bildiğim gibi yapayım. Evet, sorunsuz bir şekilde yumurtanın aklarını ayırdım. Şimdi sarılarını alıyorum. Daha bu aşamada yumurtamızın akını çırpmaya başlıyoruz.
Ben fırın tepsimizi getiriyorum ve pavlovamızı yerleştireceğiz. Hemen fırın tepsimizi getiriyorum. İçerisine fırın kağıdı serdiğim fırın tepsimi hazırladım ve pavlovamızı böyle içerisine dökelim arkadaşlar. Şöyle ortaya gelecek şekilde. Ve fırına götürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pavlovamız fırında. Şimdi yaklaşık olarak elli dakika yüz derecelik fırında yavaş yavaş pişecek. Siz gene de bu süre içerisinde kontrollü olun. Eğer rengi çok fazla koyulaşıyorsa fırınınızdan çıkarabilirsiniz. Çünkü her fırının ayarı farklı olabiliyor. Evet, bekleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, pavlova pastamızda kullanmak için krema hazırlıyoruz. Pastacı kreması. Malzemelerimiz kırk gram un var.
yetmiş beş gram toz şeker, iki yüz elli mililitre süt, dört adet de yumurta sarısı var. Ve bir de paket şekerli vanilin kullanacağız. Önce unu ve şekeri tavamızın içerisine alalım ve güzelce karıştıralım. Sonrasında içerisine sütü ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde karıştırarak sütü ilave edersek arkadaşlar daha pürüzsüz ve daha güzel kremamız topaksız olur. Şimdi ocağımızın altını açıyorum ve karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Yumurtamızı ilave edeceğiz. Yumurtayı ilave etmeden önce kremamızdan biraz içerisine katıp şöyle temperleyelim ve sonrasında yavaş yavaş ilave edelim. Elimize karıştırıcımızı da alalım. Ocağımızın ayarını kısık ayara getiriyorum ve yavaş yavaş pişiriyorum kremamızı. Kremamız artık kıvam aldı. Şöyle biraz daha karıştırıp ocağımızın altını kapatıyorum.
Kremamız soğuması için ayrı bir kaba alıyorum arkadaşlar. Burada çok daha çabuk soğuyacaktır. Kremamızı burada şöyle birazcık karıştıralım ve soğusun. Bu şekilde bırakıyorum. Üzerine bir streç kapatırsak arkadaşlar kabuklanma olmadan soğur. Tabii bu streci isterseniz şöyle içine de yapabilirsiniz. Şöyle daha iyi. Bu şekilde soğumaya bırakalım. Pavlovamızı süslemeye başlayalım arkadaşlar. Önce kremasını üzerine yerleştirelim. Şöyle yayalım. Meyvelerimiz de hazır. Şimdi meyvelerini de üzerine dizelim. Pavlovamız artık servis için hazır. Videomu beğendiniz ise lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Minik bir yorum da yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verin lütfen. Videomu sevdiklerinize de gönderin, paylaşın onlarla da bu güzel lezzeti yapıp tatsınlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Afiyetler olsun. Yeniden tekrar görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.